Hesabı çekilişe vereceğim. Sahibine ulaşamadım hesabın. Yine şartlar aynı. Kanala abone oluyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz. Ve yoruma katılıyorum yazıyorsunuz. Bunu üçünü yaptığınızda çekilişe katılmış sayılıyorsunuz. Çekiliş 53 abone olduğumda açıklanacak. Şöyle hesap. Hiçbir şey daha girmedim hesaba. Bir var. 2, 3, 4 tane destansı, hatta 5 destansısı var. Bütün destansılar açık. Bir tane de şey var. Gizemli, geri kalanı süper ender tamam. Ender tamam. Boyalı tamam. Arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone oluyorsunuz ve katılıyorum yazıyorsunuz. Ben zaten açıklamayı bırakacağım şartları. Çekilişte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.